Hoppala hoppala hoppala, yakala yakala yakala. Şunlara bak ne güzel oynuyorlar. Neyse ki bende de para var. Bakalım ne alabileceğiz bununla. Şişt, birader bir gelsene bak sana bir şeyler göstereyim. Bakayım ha tamam. Kimse görmüyor bak. Ne güzel değil mi? Of silahlara bak. Hangisini alsam acaba? Şunu mu alsam bunu mu? Oh çok güzelmiş ya hepsi. Hepsi de güzelmiş ya. Kararsızım şu anda. Vay bombalar. Ha tamam abi bunu alacağım. Al parayı. He, tamam mı? Ha? Sağ ol kardeşim. Hadi güle güle sana o zaman. İyi eğlenceler. Oh yeah. Silahıma bak yani. Nasıl tutuluyordu? He böyle. <laughs> O yanlış tuttum ya. Şimdi hatırladım, böyle tutuluyor. <laughs> Hadi bakalım hoppa hoppa hadi hoppa. <laughs> Oha. Ha, şimdi ise şurayı smokelayalım hoppa. <laughs> Geliyorum oraya. Koşun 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 hadi hadi hadi. Hoppa. Ananı! Lan bağırma. La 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 la. Oh. Çok kolaydı bebeğim. <laughs> Çok güzeldi ya. Hadi gidelim şimdi. O bir dakika bağcım çözün. O. Lan seni şimdi o. Ana çabuk bağlayayım ben. Tamam. Oy AWP benim oldu. Eyvah ben kaçayım en iyisi. Hop smoke atalım. Aa, dalın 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 dalın. Ben de dalayım şöyle. Hop dalın. Hadi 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 hadi. Aha işte oradasın. Aa geliyor oraya. Öldüler galiba. Neyse şarjörümü değiştireyim. Arkamda bir şey var gibi ama bir türlü çözemedim ki. Gel bakalım buraya. Oh. Ulan gerizekalı dikkat etsene. Oh, eyvah. Neyse ne. Hop şuna basalım. Hop hop şuna da şuna da hoppa. Tamamdır hop. <laughs> Aha kuruldu bomba. Koş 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 koş. Ah yine mi oraya kurdular ya? Ah, gidelim gidelim. Hadi koş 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 koş. Lan uyansana çabuk. Uyan lan. Oh. Oh pardon abi uyuyakalmışım. Hadi koş ya. Tamam tamam abi geliyorum.
Hadi be, bir hareketlik yok gibi. Vay, kör oldum. Gel bakayım buraya. Tak. Gel bakayım sen. O. O ana. Aa, sağ ol abi bu arada. He, sağ ol bu arada. Oo, inanamıyorum şu skinin güzelliğine bak. Ay, alayım şunu. Susturucusu da güzel. Altın kaplamalı. Hadi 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 hadi. Oh. Ulan gerizekalı. Önüne baksana. O pardon abi ya. <laughs> Ah, bu böyle olmayacak. Hadi dal. Ah, tamam tamam. Hop, el bombası. Ah, iyi postum ha. Hiç kimse göremez beni galiba, değil mi? Ah, Anam. Bittim ben ya. Lan gelin lan buraya. Al şunu. Tüh. Oo. Lan daha bir bombayı bile atamıyorsun be. Ne biçim adamsın sen? Ah, doğru. 3, 2, 1. Dal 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 dal. Aa, yardım et abi. Aa, yardım et. Oy, sen de güzelmişsin ya. Hayalini kuruyordum ya. Anam anam anam. Şuna bak ya. İyi susturucusu da var. Bunlar herkesi öldürebilirim. <laughs> Ay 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 ay. Bu kadar. Bu kadar yeter. Hı. Al abi. Ah, bu böyle olmayacak. Ah, hadi ya, kaç saat sürdü? Ah. Gerizekalı.